Bildiğiniz gibi İslam dininde insanların kaderlerini değiştirme şansları yoktur. Yani Allah'ın takdir etmiş olduğu kader neyse insanlar hayatları boyunca ona uygun olarak yaşarlar. Başlarına ne gelirse, ne yaparlarsa önceden yazılmış olan kaderin takdiri olarak bunlar tecelli eder. Bu Kur'an'da çok fazla ayette detaylı şekilde belirtilir. Ağaçtan düşen yaprağın dahi Allah'ın takdiriyle düştüğü çok açık şekilde beyan edilir. Fakat bu kadar net beyanlara rağmen ayetler gayet açık olduğu halde birçok mümin, birçok Müslüman insanların kaderlerini değiştirebilme yetkileri, yetileri olduğunu iddia ederler. Kader değişmez ama kazayı değiştirebiliriz türü bazı komik ifadelerde bulunurlar. Kazanın değişmesiyle o kitapta yazan kaderin değişmemesinin gayet makul bir şey olabileceğini iddia ederler ki bu son derece gülünçtür. Çünkü kaza dediğimiz olay kaderde yazılı olan şeyin başınıza gelmesi hadisesidir. Yani birisi kitapta yazandır, diğeri o kitapta yazan şeyin başınıza gelmesi, onu yaşamanızdır. Şayet siz başınıza gelen şeyi dualarla vesaire farklı yöntemlerle değiştirebiliyorsanız o kitapta yazılı olan şeyin zaten bir anlamı kalmaz. Ya da şöyle söyleyeyim, kazanız değişirse o kazanızda değişen şeyin aynı kitapta kader olarak tekrardan belirtilmiş olması gerekir. Bu sefer önceden yazılı olan o kader kaza ile değiştiği için önceki yazılı olan şeyin aynı kitapta bulunması çelişkiyi barındırır. Çünkü daha sonra değiştiği için kaza, tekrardan değişen şey kader olarak aynı kitapta olmak zorunda olduğu için bir önceki o değişen kaderin o kitaptan kaldırılması gerekir. Şayet ikisi de aynı kitapta bulunuyorsa bu komik olur. Birisi boşu boşuna yer işgal etmiş olur. Dolayısıyla kazanın değiştirilebileceği inancı kaderdeki sorunların, problemlerin çözülebilmesi adına uydurulmuş, üfürülmüş bir tezahürden ibarettir. Evet arkadaşlar, bugün ben sizlere kaderin değişemeyeceğiyle alakalı insanların başına gelen her şeyin Allah'ın takdiri olacağıyla ilgili bir ayet okuyacağım. Bu ayetin analizini yapacağız. Tefsir açıklamalarına kısaca göz gezdireceğiz. Bu konuyla alakalı zaman zaman kısa yayınlar yapıyorum. Bu yayınlara devam edeceğim çünkü kaderin hiçbir şekilde değişmeyeceği hususu ve iradenin tamamıyla Allah'a bağlı olduğu, özgür hür iradenin olmadığı konusu bazıları tarafından ısrarla manipüle edilmeye çalışılıyor. Bunun önüne geçmek için ara ara konuyla ilgili yayınlar yapacağız. Konuyla ilgili ayetimiz Araf suresinin 43. ayeti. Şöyle deniliyor. Cennette altlarından ırmaklar akarken göğüslerinden kini çıkarıp atıvermişizdir.
Şöyle derler: hamd o Tanrı'ya aittir ki bizi bu duruma kavuşturdu. Tanrı bizi doğru yola iletmeseydi biz doğru yolu bulabilecek durumda değildik. Andolsun ki Tanrımızın peygamberleri bize gerçekle gelmişlerdi. Onlara yaptıklarınıza karşılık olarak işte mirasçısı olduğunuz cennet diye seslenilir. Yani arkadaşlar bu ayette cennetliklerin Allah'a bu şekilde seslendiğini görüyoruz. Diyorlar ki şayet sen bizi doğru yola iletmeseydin biz kesinlikle doğru yolu bulamazdık ve cennete gelemezdik. Bu ayetten net bir şekilde anlıyoruz ki insanların özgür iradeleri yoktur. Hiçbir şekilde kaderlerini değiştiremezler. Hiçbir şekilde doğru yolu kendi imkanlarıyla bulamazlar. Çünkü Allah kaderde neyi tayin ettiyse, neyi takdir ettiyse insanların yaşayacak oldukları odur. Bu değişmez. Bununla alakalı sizler bize çelişkili ayetler sunabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki bakın şu ayette şöyle şöyle bir ifade var. İnsanların doğru yolu kendilerinin bulacağını, kötülük yaptıklarında kendi elleriyle bunu yaptıklarını belirten ifadeler var. Dolayısıyla senin bu iddian doğru değildir diyebilirsiniz. Fakat sizin yapacak olduğunuz bu savunma yalnızca Kur'an'da birbiriyle çelişen ayetleri bulduğunuzu ve bunları bize örnek olarak gösterdiğinizi kanıtlar. Başka bir şeyi kanıtlamaz. Biz de sizi tebrik ederiz. Bravo deriz. Kur'an'da birbiriyle çelişen iki farklı ayeti bizlere sunuyorsun ve burada çelişki olduğunu anlamadan bu çelişkiyi ortaya koymuş oluyorsun deriz, tebrik ederiz. Tıpkı şefaatle ilgili ayetlerde olduğu gibi, tıpkı mucizeyle ilgili ayetlerde olduğu gibi, tıpkı bu tarz birçok konuda olduğu gibi Kur'an'da birbiriyle çelişen çok fazla ayet vardır. Birbirini yalanlayan çok fazla ayet vardır. Çünkü Kur'an insan eseridir. Dolayısıyla birbiriyle çelişen tutarsız ayetlerin olması çok doğaldır. Nitekim bu kitap 23 yılda oluşturulmuştur. İslam geleneğine göre esasında daha uzun bir sürede oluşumu tamamlanmıştır. Haliyle bu kadar uzun süre içerisinde insanların oluşturduğu bir kitapta birbiriyle çelişen ifadelerin olması çok doğaldır. O zamanın şartlarını düşünürsek çok çok daha doğaldır. Yani arkadaşlar bu tarz savunmalar maalesef tutarlı değildir. Şimdi bakalım tefsir alimleri konuyla alakalı ne tür açıklamalar yapmışlar. Buradaki kaderin mutlak şekilde Allah'ın elinde olduğu, Allah'ın takdiri olduğu, insanların hiçbir şekilde buna müdahil olamayacakları, kaderlerini değiştiremeyecekleri hususuna değinmişler mi? Göreceğiz. Kurtubi şu şekilde açıklama yapıyor. Şanı yüce olan Allah cennet ehline vereceği nimetler arasında onların kalplerinden her türlü kini çekip alacağını da zikretmektedir. Dışarı çıkarmak ise kalplerde bulunan kin demektir, gizli kin demektir. Çoğulu şeklinde gelir vesaire. Yani arkadaşlar burada enteresan olan bir diğer husus cennetliklerin hepsinin kalplerinde kin olduğu gerçeği. Onlar kin barındırıyorlar, öfke, başkalarına karşı garez barındırıyorlar. Ama cennete geldiklerinde içlerindeki bu kin, öfke çıkartılıyor. Bunların içinde sahabeler var, allameler var, Evliyaullah var. Hani sıradan Müslümanları bir kenara koyarsak oldukça üstün nitelikli insanlar var ve biz bunların dahi içlerinde kin barındırdıklarını görüyoruz. Ama bugün konumuz bununla alakalı değil, geçelim. Burada Kurtubi bu kısmı açıklıyor. Devamen Ali'nin şöyle rivayet ettiğini belirtiyor. Ben, Osman, Talha ve Zübeyir Yüce Allah'ın haklarında biz onların kalplerinde kin türünden ne varsa söküp atacağız dediği kimselerden olacağımızı ümit ediyoruz. Burada yine benzer konulardan bahsediliyor. Bunları geçiyorum. Cennetliklere şarap içirilecek vesaire konularından bahsediliyor. Geçelim. Bizim konumuz olan Allah bizi doğru yola iletmeseydi biz kesinlikle doğru yolu bulup cennete gidemezdik kısmı ile ilgili konumuz. Burada İbn Amir'in, ki kendisi kıraat alimidir, ayetteki vav harfini kaldırdığından bahsediliyor. Bu da Kur'an'ın tek bir harfi bile değişmemiştir diyenlere Kappakul Kerim niteliğinde bir kapak olmuş. Ve yine aynı kesimde, yani İbn Amir'in vav harfini kaldırdığını belirtildiği kısımda konumuzla alakalı detaydan bahsediliyor. Allah bizi bu yola iletmeseydi biz kesinlikle doğru yolu bulamazdık kısmına burada değiniliyor. Sadece bu bilgiyi aktarmış Kurtubi ve dememiş ki hayır efendim ne alakası var? Cüz'i irade, külli irade diye bir şey vardır. Dolayısıyla insanlar doğru yolu kendi başlarına, kendi iradeleriyle bulabilirler türü bir itirazda bulunmamış. Çünkü Kurtubi de çok iyi biliyor ki kader Allah'ın takdiridir. Allah'ın takdiri dışında insanın hiçbir şeyi yapamayacağı gayet aşikardır. Bakalım Taberi konuyla alakalı ne demiş? Ayet-i kerimede cennetliklerin bizi buna erdiren Allah'a hamdolsun. Eğer Allah bizi doğru yola iletmeseydi biz bu yolu bulamazdık dedikleri beyan edilmektedir. Bu hususta Ebu Said el-Hudri Resulullah'ın şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Bütün cehennemlikler aslında cennette kendileri için hazırlanmış olan yerlerini görürler ve keşke Allah bizi buna iletseydi derler. Ve bu durumları onlar için bir hasret ve nedamet olur. Bütün cennetlikler de aslında cehennemde kendileri için hazırlanan yerlerini görürler ve derler ki eğer Allah bu cenneti bize nasip etmeseydi biz bunu bulamazdık. Bu da onların Allah'a şükretmeleridir. Yani bu bilgiden biz şunu çıkartabiliriz. Allah insanların kaderlerini önceden tayin ettiği halde herkes için hem cennette hem de cehennemde bir yer ayırıyor. Ve daha sonra insanları doğru yola veya yanlış yola kendisi sevk ediyor. Bu sevki yaptıktan sonra insanlar cennete gittiklerinde veya cehenneme gittiklerinde orada Allah'a dua ediyorlar. Bu ayette görmüş olduğumuz üzere ey Rabbim şayet sen bizi doğru yola iletmeseydin biz buraya gelemezdik diyorlar. Ve bunu söylerken de cehennemdeki yerinde görüyorlar. Cehennemlikler de cennetteki yerini görüyorlar ama Allah onları doğru yola iletmediği için cehenneme düşüyorlar ve cehennemde azap görüyorlar. Durum böyle olduğuna göre Allah bu insanlarla muhtemelen dalga geçmek için böyle bir düzenek kuruyor. Yani cennettekine cehennemdeki yerini gösteriyor, onlarla dalga geçiyor, onların şükretmesine vesile kılıyor bunu.
Ama cehennemliklere de cennetteki yerini gösterip bir nevi onlarla dalga geçiyor. Bak diyor, ben sizi doğru yola iletmediğim için cehennemde yanıyorsunuz. Ama şayet ben sizi doğru yola iletmiş olsaydım işte şu anda görmüş olduğunuz cennetteki yerinizde olacaktınız diyor. Bu bir nevi dalga geçmektedir. Çünkü o insanların kendi elinde olan bir şey yok. Doğru yola da yanlış yola da insanları Allah iletiyor. Bu çok açık. Haliyle burada şöyle bir savunma yapılamaz. Aa bak, cehennemdeki yerleri de hazırlanmış, cennetteki yerleri de hazırlanmış. Demek ki doğru yolu seçmek onların iradesine bağlıymış. Onlar doğru yolu seçmediği için cennetteki yerlerine değil cehennemdeki yerlerine gitmişler. Aynı şekilde cennetlik olanlar da doğru yolu kendileri seçtikleri için cehennemdeki yerlerine değil cennetteki yerlerine gitmişler. Böyle bir şey yok. Çünkü zaten ayetin kendi içinde doğru yolu Allah'ın seçtirdiği bariz şekilde belirtiliyor. Yani toparlarsak değerli arkadaşlar, doğru yolu da yanlış yolu da Allah'ın kendisi takdir eder. Kader de bunu belirtir. İnsanın bu konuda hiçbir seçeneği yoktur. İradesiyle hiçbir şekilde hiçbir şeye karar veremez. Zaten kendi iradesi yoktur İslam dinine göre. Her şey kader tarafından belirlenir ve bunlar gerçekleşir. Bugün bu hususa değindik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.